Esselamu Aleyküm. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, hepinize güzel bir günün, güzel bir perşembe sabahının erken saatlerinden Rabbimin rahmeti, merhameti, şefaati ve bereketini Rabbimden diliyorum. Rabbim bu yeni güne, bu yeni sabaha alnını secdeye koyaraktan abdestiyle, besmelesiyle kalkıp da işine, ekmeğine, aşına tutunan, rızkına sahip çıkan tüm kardeşlerimizin rızıklarını bol, kazançlarını helal ve bereketli eylesin. Rabbim bu değerli kardeşlerimizin bugünün sabahında hastaları varsa hastane köşelerinde bir şifa diye bekleyen hastaları varsa hastalarına şifalar, ölmüşleri varsa toprak altında ebedi hayatta göç etmiş ölmüşleri varsa da rahmet, mağfiret, şefaat, merhamet eylesin. Günahları olan varsa affeylesin. Evet, değerli kardeşlerim, biz de rızkımızın, ekmeğimizin peşine düştük ve sabahın erken saatlerinde yollarımıza çıktık. Şu an İslam'da Aliya Mahallesi'nden Davut Bey günaydın, Yakup Bey hayırlı sabahlar. Ee, Aliya Mahallesi'nden çıktık yolumuza. Bugün yine bir Fatsa gezimiz, Fatsa turumuz olacak. Duruma göre yine dolaylı e, illere, ilçelere de geçiş sağlayabiliriz. Rabbim hepinizin bugün ve tüm ömrü boyunca hayırlı ve güzel yaşamlar yaşamayı, sürmeyi hepinize nasip ve müyesser eylesin. Evet değerli kardeşlerim, İstanbul'da kış görüyorsunuz. Ee, iki gün önce yağan karın etkin soğuklar nedeniyle dona çekmesi sebebiyle iki gün şiddetli bir don oldu. Sularda iki santime kadar buz kalınlığı oldu. Günlük buz kırdık, buz şey yaptık ama kar seviyesi üç ile beş santim arası. Sizler de buradan e, görüp takip edebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi aşırı bir e, soğuk oldu. Bu soğukların da olması e, bizim ürünümüz, bizim ekmeğimiz, bizim rızkımız olan fındığımız için e, bulunmayan bir nimet diyelim değerli kardeşlerim. Çünkü fındığımız Ocak ayının on yedisine kadar hava iklimlerinin, hava şartlarının yağışlı ve soğuk geçmemesi, Ağustos ayı gibi geçmesinden dolayı e, yaprak tomurcuk patlatmaya, bidek çıkarmaya fındık dalı e, vesile oldu. Bunun da bu ilerleyen zamanlarda yaprağını doğurduktan sonra yağacak olan karın o filizleri, o fidanları haşlayaraktan, kavuraraktan, donduraraktan fındığın ilk gücüyle verim, ilk kuvvetiyle verim sağladığı gücünü e, yakmış olacaktı. Ama Rabbimin planını, Rabbimin e, bizim için, kulları için rızıklarını e, hiç kimseye benzemez, muhannet değildir, boldur, rahmandır, rahimdir, kadirdir Rabbim. Ve bizim rızıklarımızı, hayırlı sabahlar aziz kardeşim, e, bizim rızıklarımızı, bizim rızkımızı zor duruma bizleri bu pandemi döneminde zaten zorluklar, sıkıntılar yaşadık. Daha da zorlaştırmamak için Rabbim işlerimize kolaylık sağladı. İnşallah bu karın devamı olur ve Mart ayının sonlarına kadar iklimler soğuk geçer ve rızkımızı helaliyle kazanmış oluruz. Şimdi e, evinde, ocağında, bağında fındığı olan kardeşlerimiz var. Borcu olmayan kardeşlerimiz var. Ya yansın ne olacak, yansın da para etsin. Peki değerli kardeşim, e, şimdi kaç bin Karadenizli fındık üreticisi var? Bu kardeşlerimizin yüzde sekseni, yüzde seksen beşi fındığını, mahsulünü, ürününü satmış durumda. Yüzde on, on beş civarında, yani tuzu kuru dediğimiz, cebi dolu dediğimiz insanların fındığı duruyor.
Ee, bu insanların duası kabul olacak dua mıdır sizce? Rabbim her şeyi hayırlısıyla, her şeyi güzeliyle, her şeyi oluruyla bizlere ve bizim sevdiklerimize nasip eylesin. Benim de fındığım duruyor ama dediğim gibi Rabbim yine mahsulümüzü versin. Fındığı olur, işçisi olur, nakliyesi olur, amelesi olur, patozu olur. Rızık kapıları asla tek değildir. Rızık kapıları Rabbimin boldur. Eğer bir şey hareketlilik varsa orada bereket de olur. Rabbim dediğim gibi e, hepimizin rızkını helal ve güzel eylesin. Evet değerli kardeşlerim, yine e, İslamdağ merkeze inmiş bulunuyoruz. Hayırlı sabahlar Şenol kardeşim. E, burada İslamdağ'ın değerli insanlarından merhum Halit Tatlıgül hocamızın Kur'an Kursu Külliyesi Camisi ve kabristanlığı bulunuyor. Buradan sabahın güzel saatlerinde abdestiyle Kur'an'ın evine almış sıcak yuvasında bir ayet, bir kelam okuyup İslamdağ'ın gezgini olaraktan da bizleri gö- görüp de köyümüzde, kentimizde, memleketimizde ne var diye telefonunu ele, eline alıp takip eden siz değerli kardeşlerim, buradan da hocamıza aynen kabrinin başındaymış gibi dualarınızı, dileklerinizi, niyetlerinizi okuyabilirsiniz, iletebilirsiniz. Rabbim her kim diline döktüğü her duayı bin kere, yüz bin kere kabul eylesin, makbul eylesin inşallah. Evet, İslamdağ merkezdeyiz şu anda. Bugün de bu aradan geçelim. Bu arada da kardeşlerimiz var. Bugün de bu aradaki evler, ocaklar, aileler, belki sokakta sabahın dem saatlerinde olan anneleriniz, babalarınız, sevdikleriniz vardır. Onları görmüş olursunuz. Bizlere de beddua değil de dilinizden bir Allah razı olsun bir dua İnşallah buyurursunuz. Rabbim güzel düşünen, iyi düşünen, sağlıklı düşünen her kardeşimin yar ve yardımcısı olsun. Onların sıkıntılarına İnşallah çarelerin en güzeliyle cevap versin. Tekrar buradan hepinize selam ve dualarımı sunuyorum. Dualarınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabbime emanet, güzel bir kalp, güzel bir yürek, güzel bir insan olarak kalın inşallah.